Arkamızdan bir şey gelir diye korkmuyor değiliz. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir koy bulduk. Koyumuza çadırı şu an yaptık. Saat gecenin birine geldik. 1.15. Musab kardeşim çadırın ayaklarını alıyor. Çadırı açtık. Bu da ne halt varsa sandalye kuruyor. Sanki oturacağız şimdi. Gerçi duracağız yani.
Biraz daha uzak.
Evet. Çadır kurma işlemlerine başladık. Şöyle çok tatlı bir ışığımız var burada. Arkamızdan bir şey gelir diye korkmuyor değiliz. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle sabah uyandığımızda şöyle göstereyim. Sabah uyandığımızda reis manzara bu be. Çok iyi. Evet, yataklarımızı şişirmeye başladık. Tam gaz devam. Saat 1.30'a geliyor. Uyandığımızda aynen bu şekilde gözüküyor. Çok güzel bir manzara var. Neyse, şimdi kahvaltımızı mahvaltımızı yaptık biz. Toparlanıp gidiyoruz.
Cunda Adası'ndan çıkıp Şeytan Sofrası'na gittik. Gerçekten muazzam bir manzara vardı. Biraz manzaranın tadını çıkardık ve gün batımını izlemek için içinde bulunan kafelerden birine oturduk. Çay eşliğiyle gün batımını izledik. Bir sonraki part Cunda Adası'nın gece ortamı olacak. Profilime ulaşıp izleyebilirsiniz. Takip ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.